Anneciğim, anneciğim!
Ne var?
Babam!
Canı çıksın babanın.
Öldürdü vallahi, öldürdü!
Bana ne? Çektirirler cezasını.
Amca, bir dakika beni dinler misiniz? Biliyorsunuz bugün ziyaret günü. Babama gitmek istiyorum, müsaade eder misiniz?
Kız, dikkat et. Suları merdivenlere dökme. Annemden dayak yersin gene.
Çok hastayım yavrum. Bu haftayı hep revirde geçirdim.
Babacığım, istediğin bir ilaç var mı dışarıda?
Sağ ol yavrum. Burada her şeyi veriyorlar.
Çıkacaksın bir gün gelip burada. Az kaldı. Bir oda tutarız. Ben çalışır bakarım sana. Ha, hani öteki mahallede bir İhsan abi vardı ya, onu gördüm, sana selam söyledi.
Bahriyelilerin İhsan mı? Ne iyi bir ağabeydi sana. Hep korurdu seni. Benim de selamlarımı söyle ona.
Söylerim.
Hadi git artık, karanlıklara kalma. Şunu da unutma yavrum. Gün gelecek bir erkeğin kadını olacaksın. Kocan çirkin bile olsa onu yabancı bir erkekle aldatıp hapislere düşmesine sebep olma.
Peki babacığım.
Gel bakalım.
Ah, İhsan abi! Ah, ne sevindim seni gördüğüme, abilerin kralı!
Kardeşlerin kraliçesi.
<laughs> Babamın sana çok selamı var.
Selamı var olsun.
Ne haber abisi?
İyidir, haberler bitti, reklamlar başladı.
Beni gezdirsene biraz.
Gezdirirdim ama tasman yanında değil.
Ama İhsan abi...
Aa, bana bak güvercin, o kadar çabuk bozulursan uzun yola gidemeyiz.
Maşallah, maşallah. Sıcak sıcak. Ağzınıza layık. Buyurun, buyurun.
Hadi bayanlar baylar, Tombul Usta'nın meşhur tükürük köfteleri. Halis eşek etinden.
Bey, bey, söylediğin lafı kulağın işitsin. Köftelerimin haysiyeti var.
Hasiyetli köfteler, halis eşek etinden.
Seni hınzır seni! Bana bak sen!
Hop hop, bana bak babalık, el şakasından hoşlanmam.
Yaptığın şakaysa eşek şakası.
Tonton amcacığım sen kızma, köfteler öyle güzel ki bayıldım doğrusu.
Afiyet olsun kızım, afiyet olsun.
Kusura bakma Tombul, eşek köftesine eşek şakası.
Tutun, yakalayın, hakaret etti bana!
Hop, kuşa bak kuşa. Hop, of, ay Allah, sen şu uçuşa bak ya.
Nerede? Ne oldu abi?
Kayıyor ya, kayıyor. Bugün yerler amma kayıyor be. Al bakalım. Şunu da. Bunu da. Ya fazla doğurmaya başladı bunlar be.
Tutun, yakalayın! Ulan
Abi geliyor.
Hey, geçen günü benim bavulumu çalan sen değil misin? Yürü karakola! Dur, nereye kaçıyorsun? Dur, yakalayın, yakalayın hırsızı, benim bavulumu çaldı, yakalayın diyorum! Yakalayın! Dur, kaçma! Dur, nereye gidiyorsun? Yakalayın, yakalayın şunları! Yakalayın diyorum işte, bu kadın erkek benim bavulumu çaldılar, yakalayın, tutun onları, tutun!
Haydi yakalayana bir yüzlük!
Ne bakıyorsunuz? Tutun onları, hırsızdır o, yakalayın!
Yürü, kaçanın anası ağlamazmış.
Nereye gitti onlar? Nereden? Ne tarafa kaçtılar?
Eyvah sesi geliyorsa kendine geliyor demektir. Yürü! Of of, amma kaçtık be güvercin ha!
Ay. <laughs> Bak ne diyeceğim. Sen o adamın bavulunu sahiden aşırdın mı?
Vallahi bilmem, hatırlayamıyorum. Ama aptal gibi sokağın ortasında bıraktıysa almışımdır.
<laughs> Sen ne iş yaparsın ha? Yani hırsız mısın?
Ne münasebet, rica ederim, teessüf ederim. Cepçilik, dızdızcılık, zarfçılık, biraz da gece işçiliği.
Yani bir fabrikanın gece vardiyasında mı çalışıyorsun?
Yani senin anlayacağın, gece kapısının kilidine iyi dikkat etmeyen evlere şöyle küçük ziyaretler yaparız.
Başka bir iş bulamadın mı?
Ne yaparsın? Dudağım yarık, ıslık çalamam. Ayağım büyük, çalı sökemem. Çok mu kızdın bana? Sevmiyor musun beni yoksa?
Aa, estağfurullah. Hiç sevmez olur muyum?